Tokat'ın Erbaa ilçesi Kozlu köyünden köy muhtarı Rasim Demir. Kıymetli milletvekilimiz Tokat Milletvekili Kadim Durmaz'la beraber milletin iştahını kabartan altın madeni sahası Gümüşlük denilen mevkiyi incelemek için beraber geldik. Orada gerekli incelemeleri yaptı. Ondan sonra da bu maden sahasında siyanürle altın arandığı zaman etkileyeceği bölgeler e, fotoğraflandı, çekildi. Bu yaşadığımız e, şu anda e, çekimlerde gözüken cennet gibi e, bölgenin siyanürle katledilmesini tabii e, halk olarak ve yönetici olarak istemiyoruz. Bu konuyla ilgili duyarlı tüm insanlarımızın da başarılar diler kendilerine ve katkılarını sürekli bekliyoruz, desteklerini bekliyoruz. Maden sahası dediğimiz yer e, milattan önce üç bin yedi yüz elli yılında işletmeye açılmış. E, şu anda beş bin yedi yüz yetmiş yılı dolduran bir saha, antik bir saha. E, burası e, maden işletme sahası değil de bir maden müzesi olarak, açık saha maden müzesi olarak tarihe geçmeli, bu konuda çalışmaları yapılmalı diye de düşünüyorum.
O baca ya da taş şey ne kadar onun derinliği, yan galeri?
De, de yüz yirmi metre derinliğine, dikine taş oyma maden sahasına inen, tabanına inen taş baca var. Onun yayıldığı galeriler var içeride.
Yan alanlar, havalandırma alanlar.
Maden sahasının içinde o günün teknolojisiyle kullandıkları alet edevatlar, edevatlar sahanın hala altında olduğu, daha önce M T A'nın yaptığı araştırmalarda bilgi olarak aldığımız bilgiler. Burası tarihte Anadolu'nun ilk maden sahası olarak geçen, maden teknik araması kayıtlarında da burada alınan bir takım bulguların bulunduğu, Tabiat Tarihi Müzesi'nde saklanan bir takım bulguların bulunduğunu biliyoruz. Bu noktada e, Sayın Vekilimizin e, duyarlılığına da çok teşekkür ediyoruz. Ta maden sahası ve Boğalı Yaylası'na, e, şu anda Boğalı Yaylası'nda bulunuyoruz. Buraları duyarlı bir insan olarak gelip incelediği için kendisine sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.
Teşekkür ederim. Tabii e, ben Kadim Durmaz, Cumhuriyet Halk Partisi Tokat Milletvekiliyim. Doğduğumuz topraklara ve ülkemize bizim borcumuz var. Bizden sonraki nesillere atalarımız kanları, canları pahasına bir vatan bıraktıysa biz de bu coğrafyayı onlara yaşanabilir şekilde bırakmakla mükellefiz ve bir nöbetçiyiz. Demokrasinin ilk adımı sevgili muhtarım, çalışma arkadaşım, kendisi emekli öğretmen, burada siyanürle altın aramanın bu coğrafyaya vereceği zararları biliyor. Kendisinin bu konudaki hassasiyetine, duyarlılığına, ülkem adına ve bizden sonra gelecek nesiller adına çok teşekkür ediyorum. Tabii geçen hafta Erbaa'da bütün sivil toplum örgütlerini, hiçbir parti, siyasi parti ayırt etmeksizin tamamını il başkanımız, ilçe başkanımızla ziyaret ettik. Ve Erbaa'da bu işin lokomotifi Erbaa'nın şehril emini Sayın Belediye Başkanı Ertuğrul Karagöl ve kendisini de dinledik. Burada yaptığımız gezilerde, alanda gördüğümüz, işte bu gördüğünüz yüzlerce obanın, on binlerce koyunun burada beslenip yayıldığı bir Boğalı Yaylası'nın zirvesindeyiz. Bu yayla hemen eteklerimizde Taşova, devamında Amasya, güneybatısında Turhal, yine güneyinde Tokat ve Turhal, doğusunda Erbaa köyleri ve devamında Avlunlar Havzası. Ama en kıymetlisi hükümetin de büyük ova, kıymetli ova ilan ettiği şu aşağıda gördüğünüz kıymetli Erbaa Ovası'nda eteğindeki bütün köylerin su kaynaklarının, o göletlerin, içeceği suyun, araziyi sulayacağı su kaynaklarının, tüm derelerin beslendiği yatakların çıkış yeri burası. O yüzden buradaki maden sadece yirmi kilometrelik karelik bir alanı değil, buradaki onlarca köyün, onlarca kasabanın yaşanmaz hale getirecek bir alan. Ve bu güzelim coğrafyadaki bezenmiş yeşilin her tonu, şimdi mevsim sonbahar, sarı ve kahverenginin her tonunu gördüğümüz bu coğrafya yakın gelecekte insanların dışında yaşayan binlerce de canlının yok olacağı, buna bizim vicdanımızın el vermediği, bu noktada yasal olarak her hakkımızı kullanıp O etekteki köyler, Erbaa Belediyesi'nin bilmiyorduk, öğrendim mesela. İçme suyunun yüzde yetmişi bu dağın eteklerindeki ormanlık alanlardan ve derelerden gelen su kaynaklarıyla karşılanıyormuş. Ve bir kilogram altını elde edebilmek için dört bin ton suyun kullanıldığını düşündüğümüzde bu dağın başında bu kadar su yok. Ama Erbaa'nın yeraltı sularını da kullanarak buradaki ekolojik dengenin mutlaka bozulmasına, insanların yaşam alanlarının çok ciddi tehdit edilmesine tanık olacağız. Bir genel bir söz vardır. Diyor ki, doğanın yararına olmayan hiçbir şey kamunun yararına olamaz. Ben hiçbir siyasi parti düşünce farkı gözetmeksizin ben doğduğum topraklarıma sahip çıkıyorum. Biz bunları Kaz Dağları'nda gördük. Biz bunu Bergama'da gördük. Biz bunu hemen yanı başımızda Fatsa'da, Ordu'nun coğrafyasında gördük. İçimiz sızlayarak, ama biz bu acıyı yaşamayacağız, yaşatmayacağız. Buradaki köylerin göçmesine, bu coğrafyanın göz göre göre yok edilmesine dayanışarak hep birlikte izin vermeyeceğiz. Yasal olarak tüm haklarımızı kullanacağız. Ben de Tokat Erbaa Ezebağ köyünden kendini...
Evet, ben Tokat Erbaa Azabağ köyünden vatandaş Sami Barut. Burada hayvancılık yapıyorum. Ama buralar tahrip olursa bizim burada daha yaşama şansımız olmaz.
Evet, evet.
Sizlerin de desteğini, evet, sizleri bekliyoruz yani.
Hep beraber, hep beraber inşallah. İnşallah. Elimizden ne geliyorsa biz de varız sevgili muhtarım.
Evet. Evet, teşekkür ediyorum.
Kaç hane var burada?
Biz şimdi burada üç haneyiz.
Bak şu mevsim Kasım ayının bugün on ikisi mi?
Üç, dört. Evet.
on ikisinde hala burada mal var, melal var, tavuk var, cücük var.
Evet. Evet.
Ee, ama işte bir üretim var.
Evet. Evet. Katkı yaparız.
İnşallah hep beraber el ele tutuşacağız.
İnşallah. İnşallah.
Anlatacağız, yetkililere diyeceğiz. Biz çoluğumuza çocuğumuza iyi bir gelecek toprak bırakmak istiyoruz diyeceğiz.
Kadim abi şöyle bir şey. Şimdi biz ne dersek diyek yine e, mühür kimdeyse sultanı oluyor. İş sizde bitiyor.
Yok, biz üzerimize düşeni yapacağız.
<laughs>
Haberiniz olsun. Biz neresinde nasıl bir görev veriyorsanız sonuna kadar varız sizin peşinizde olmaya.
Sağ olasın. Allah
Mühür her
Evet.
razı olsun.
zaman halkındır.
Evet.
Evet.
Halk e, ne isterse
Yani sizin sesinize kulak vermek zorundadır.
o olur işin aslı.
Tamam. Tamam.
Soruyorum sana. Sen ecdadın gelmiş bin dokuz yüz yirmi beşlerde yirmi yedilerde buraya, doğru mu?
Evet.
Senin gidecek başka bir coğrafyan var mı?
Yok abi. Yok.
Bitti.
Yok abi. Yok.
Burayı koruyup kollamak zorundayız.
Evet.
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 Tabii az önce sevgili muhtarım çok kıymetli bir bilgi verdi. beş bin yedi yüz yıl mı dediniz?
beş bin yedi yüz yetmiş.
beş bin yedi yüz yetmiş yıl önce işletilmiş bir maden havzasından söz etti. Ve burada o taştan inen bacayı ve yana doğru giden galerilerden söz etti. Ve hala o teknolojinin yokluğunda işletilmiş madende kullanılan bir takım aletlerin orada olduğunu resmi kayıtlardan gördüm ve biliyorum diyor. Öyleyse gelin biz bu coğrafyaya bir açık hava maden müzesi yapalım. Ve onların gün ışığına çıkıp insanların görmesini, medeniyete ışık tutacak ders alacağımız şeyler varsa onları görmeli. Çünkü evet, Anadolu'nun ilk maden ocağı.
Anadolu'nun ilk maden ocağı.
Orada e, bir alan daha gördük madenin yan tarafında. Orman işletmesi birkaç kez teraslamış, ağaçlar dikmiş ama hiç ağaç bitmemiş. Ve bu da, bu da bize şunu diyor. İşte siz burayla oynarsanız burada hiçbir ağaç bitmez. Aklınızı başınıza alın. Elinize, vatanınıza, topraklarınıza sahip çıkın diyor. Teşekkür ederim.